Özel eğitim ve rehabilitasyona ihtiyaç duyan bireylerin farklılıklarını tanımalarına, potansiyellerini keşfetmelerine ve bağımsız bireyler olarak yaşamlarını sürdürebilmelerine destek olmak misyonuyla faaliyetlerini sürdüren Bodrum Sağlık Vakfı, B S V Farkındalık Konferanslarının ilkini Bodrum Ticaret Odası Konferans Salonu'nda gerçekleştirdi. Özel gereksinimli bireyler hayatın içinde temasıyla düzenlenen konferansta, özel eğitim, sağlık, mahremiyet ve sosyal yaşama katılım konuları ele alındı. Konferansa Çocuk Gelişimi ve Özel Eğitim Uzmanı Doktor Ender Marangoz, Kalp ve Damar Cerrahı Operatör Doktor Mehmet Vedat Bayer, Psikolog İlknur Özer ve Psikiyatrist ve Psikoterapist Uzman Doktor Yasemin Şimşek konuşmacı olarak katıldı. Bodrum Belediye Meclis Üyesi Asuman Gürsoy, B S V Kurucu Başkanı Ahmet Azmi Zırh, Danışma Kurulu Üyesi İbrahim Akkaya, Yönetim Kurulu Başkanı Numan Balaban ve Yönetim Kurulu üyeleri Ülker İnan, Gözde Ağan ve Hülya Kocadon'un da aralarında bulunduğu programa katılan konuklar, alanında uzman isimlerin verdiği değerli bilgileri dinleme fırsatı bulurken, özel gereksinimli bireylerin gündelik ve sosyal hayata katılımı konusunda farkındalık kazandılar. B S V Farkındalık Konferansları, özel gereksinimli bireylerin gelişimlerine katkıda bulunmak ve toplumda farkındalık yaratmak adına düzenlenmeye devam edecek. Bodrum Sağlık Vakfı Müdürü İlknur Şengül, etkinlikle ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bu seminerde aslında özel eğitim alanının e, bir ekip işi olduğundan bahsediyoruz. E, bu alanla ilgili de e, tüm e, birimlerin bir arada ortaklaşa e, üreterek e, özel gereksinimli bireylere daha e, net ve kesin e, yaklaşabileceklerini düşündüğümüz için e, ilk konuğumuz özel eğitim uzmanı, aynı zamanda beslenme uzmanı Ender, Doktor Ender Marangoz'du. E, ikinci e, konuğumuz kalp ve damar e, cerrahı, operatör doktor Vedat Bayer'di. E, üçüncü e, konuğumuz psikolog İlknur Özer. Dördüncü konuğumuz da e, psikiyatrist Yasemin Şimşek. Bu ilkiydi. Bundan sonra seminerlerimiz devam edecek. E, sonrasında engelli hukuku düşünüyoruz. E, devamı da gelecek.